En sevdiğim Skittles şekerleriyle pasta istiyorum. Çok kolay. Burada asıl önemli olan şekeri bol bol koymak. Pastanın yüzeyini mümkün olduğunca onlarla süslememiz gerekiyor. O zaman hemen olması gerektiği gibi olacak. Şekerlerin düşmemesi için başka bir şey yapacağım. Bunun için hamuru pişirmem gerekiyor. Unu aldık, sütü, yumurta ve karıştırıyoruz. Neredeyse bitti. Sadece iyice böyle açacağız ve uzun dilimler halinde keseceğiz sonra. Sonuçta ortaya çıkanla şekerleri kapatacağım. Ve şimdi pasta fırına gidecek. Ne kadar da iyiyim ben. Artık dinlenebilirim biraz. Yemek pişirirken kim uyur ya? Bu sorumsuzluk resmen. Pastamı beğendiniz mi? Baksanıza. Sadece ne kadar parlak ve dimdüz ama hepsi bu kadar değil. Bütün pastanın parlak ve renkli olmasını istiyorum. Bunun için saç kurutma makinesine ihtiyacım var. Bu sayede Skittles'ın üzerindeki boyayı eriteceğim. İşte bu mükemmel oluyor. Harika. Gerek olan tek şey bonibon eklemek. Aa, sanırım pasta hazır. Onu fırından çıkarmanın zamanı geldi. Eminim Betty bu mucize kesinlikle bayılacak. Onu bu kadar uzun süre boşuna yapmadım. Heykelimi beğendiniz mi? Bence gerçek sanat eseri oldu. Evet. Durun, benim de yemek yapmam gerekiyor. Öyleyse ne bekliyorum? Tamam, pastayı acilen bonibonla süslememiz gerekiyor. Bunun için bonibon makinemi kullanıyorum. İşte hazır, hazırız. Aa, ama onu nasıl kullanmalıyım? Hadi pastanın üzerinde şekere ihtiyacım var. Odanın her yerinde değil. Ee, tadam. Hazır. Betty, kimin kazanacağını seçme zamanı. Afiyet olsun. Tüm kekler çok güzel. Emma'nın yaptıklarından başka. Belki bu bunun çok lezzetli olduğu anlamına gelir. Yo, hayır, sıradan bir pasta. Bakalım ortada beni bekleyen ne var?
Vay be. Evet, işte bu tamamen farklı bir konu. Çok lezzetli bir pasta. Geriye aşçı Zak'ın pastasını denemek kaldı. Tabii ki inanılmaz derecede havalı görünüyor. Evet, tadı da aynı derecede havalı. Harika. Keşke her şekeri çabucak yiyebilsem. Bu inanılmaz derecede lezzetli.
Evet, kazanacağımı biliyordum.
Bu sefer karpuzlu pasta istiyorum.
Bu benim mutfak becerilerime çok ilginç bir meydan okuma. Umarım tüm karpuzdan karpuzlu pasta pişirmenin bir yolunu bulurum. Öncelikle tüm gereksiz kabuklardan kurtulmamız gerekiyor. Pasta için sadece içine ihtiyacım olacak. İşte böyle, hazır. Şimdi karpuzu katmanlara kesmemiz gerekiyor. İşte böyle. Hazır. Söylediğim gibi katmanlara kesiyoruz.
Ay, ben de bu kadar zahmet etmeyeceğim sanırım. Karpuzla her şey çok kolay olacak. Onu ikiye bölmek yeterlidir.
Daha sonra yarılardan birini içine biraz jelatin karıştırırım. Önemli olan her şeyi çok iyice karıştırmak gerekiyor. Çok dikkatli bir şekilde yapmalıyım.
Büyük anne, harika düşünmüşsün. Şimdi ise ben yapacağım. Steve'in yapacağı şeyi yapacağım. Karpuzu elmas kazmayla kıracağım. Bu çok komik.
Dikkatli ol.
Ay, özür dilerim. Biraz kaptırmışım kendimi. Ama endişelenmeyin. Karpuzla işim neredeyse bitmek üzere. Bakın karpuzdan kalan kısım ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ama Betty'ye sıradan bir karpuz servis etmek olmaz. Karpuzu farklı tatlılarla süslersen çok daha havalı olacak. O zaman bu daha çok pasta gibi görünecek. Marshmallow tam gereken. Ve tabii ki jelibon ve bonibon. İşte böyle.
Evet, ne kadar abartı. Ama herkes gerçek pastanın birkaç katmandan oluşması gerektiğini bilir. Bu nedenle karpuz dilimlerini özel bir krema ile yapıştırmak önemlidir. Sonra ise kremanı güzelce sürmek gerekiyor. Ayrıca biraz renk katmak da güzel olurdu. Alttan pastam yeşil, üstten kırmızı olacak. Mükemmel renk kombinasyonu. Çok iyi. Bende ise karpuz jöle hazır.
Böylece karpuzlu pasta hazırlamak hiçbirinizin aklına gelmemiş.
Tabii ki hayır. Çünkü benim pastam çok daha lezzetli olacak. İşte son gereken şey. İşte bu. Hazır. Baksanıza ne kadar tatlı bir şey yaptım.
Betty, hazırız. Hadi seç. Oley. Emma sen ne yaptın? Sadece karpuzun içine şeker mi soktun? Tabii bu da çaba gerektiriyor. Ama diğerleri çok daha fazla uğraştı. Ve tadı da güzel değil. Hayır, istemiyorum. Bakalım Şef Zak benim için ne yapmış? Pasta çok güzel görünüyor. Ama ne kadar lezzetli. Hmm, bu pasta inanılmaz. Çok lezzetli. Sevgili büyükannemin benim için ne pişirdiğini denemek kaldı. Dokusuna bakılırsa bu jöle. Ay çok komik. Evet, bu gerçekten karpuz jölesi. Ben buna bayılırım büyük anne.
Yaşasın, çok sevindim.
Bu sefer benim için bebeğimle bir pasta hazırlayın.
Ne? Bu zor olacak. Aslında her şey çok daha kolay.
Ya anlamadınız mı, bu benim.
Aa, tabii ki torunum. Seni pastanın tam üstünde nasıl yapacağıma dair bir fikrim var Betty. Bunun için bütün bir meyve sepetini kullanacağım. Aksi takdirde pasta torunum kadar tatlı olmayacak. İşte baksanıza nasıl da lezzetli görünüyor. Sadece saçları kaldı ve hazır olacak.
Harika bir fikir ama Betty'ye hiç benzemiyor. Ama meyveleri ben de çok seviyorum. Ama konuşmak için artık çok geç. Bu yüzden pasta üzerinde çalışmaya başlama zamanı. Bunun için öncelikle ellere ihtiyacım olacak. Tabii ki gözlerle başlayacağım. Aha, bunu da yiyebilirim neyse. Sonra jelibon kullanabilirim. Baksanıza. Ve bundan ağzını yapacağım. Ay harika, çok tatlı. Ve sadece jelibonlar saç için ve hazır.
Bir çeşit canavar oluyor. İşe başlamadan önce pastanın şeklini değiştirmem gerekiyor ve yuvarlak hale getirmem gerekiyor. Bununla çabucak başa çıktım. Şimdi bu pastaya yerleştireceğim bir bebeğe ihtiyacım olacak. Baksanıza. Pasta çok güzel olacak. Sadece bitirmemiz gerekiyor. Tabii ki krema bunun için mükemmeldir.
Ama plastik bu. Ama burnunu sokma işime. Pekala, neredeyse hazır. Sadece onu güzelleştirecek özel bir kalıba tatlı şurup dökmek kaldı. Evet, belki de bu benim yemek pişirmedeki en sevdiğim andır. Birinin pastasını böyle göstermesine bayılırım. Baksanıza, biraz daha süs ekleyeceğim. İşte bu. Hazır mısınız? Eminim bu elbiseyi çok sevecek. Vay be Betty, afiyet olsun. Ay, her pasta için heyecanlıyım. Çok güzeller. Ama büyük annemin yaptığı şeyle başlayacağım. Evet, pastası inanılmaz derecede lezzetli. Bakalım bu ne? Emma, yine ne yaptın? Çok korkunç bir yüzü var. Hayır, bana hiç benzemiyor. Umarım bu pasta en lezzetli olur. Fena değil ama daha lezzetlisi de olurdu. Bakalım aşçı Zak ne yapmış? Vay canına, bu gerçekten bana çok benziyor. Saçları da aynısı. Bakalım tadı nasıl olacak? Umarım lezzetlidir. Vay canına, bu inanılmaz derecede lezzetli. Aferin Zak, kazandın. Evet, bu çok kolaydı. Lezzetli bir şeyler yiyebilseydim. Resim yapmak için çok çaba harcadım. Bunu telafi etmem gerekiyor. Bu benim özel yemeğim, halledeceğim. Canım torunum. Makarna mı? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Önce spagetti pişirmeniz gerekiyor. Tamam, sadece diğerlerinden kopya çekeceğim. Bir şeyler başarırım. Muhtemelen bu ipe ihtiyacımız olmayacak. Sanırım onu çıkaracağım. Ve şimdi hepsini kaynar suya koyabilirim. Tencereye hiçbir şekilde sığmıyor. Bölmem gerekecek. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Büyük annene bak Ted. Bunu nasıl pişireceğini biliyor. Spagettiyi suya koyuyor, ısınmasını bekliyoruz ve işte tencereye kolayca sığdırabilirsiniz. Mükemmel çıktı. Ciddi misiniz? Bu hiç makarna gibi değil. Profesyonel farklı şekilde pişiriyor. Benden öğreneceğiniz çok şey var.
Gerçek makarnayı kendiniz yapmalısınız. Bunun için un ve yumurtalara ihtiyacım olacak. Ah evet, neredeyse unutuyordum. Yağ ve tuz eklediğinizden emin olun. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Çok rahatlatıyor. Hepsi bu. Hamur hazır. Onu açmanın zamanı geldi. Biraz çaba sarf etmem gerekecek ama neyse hallederim. Makarnam hazır galiba. Çok iyi görünüyor. Kaynatmanın zamanı geldi. İşin çoğu zaten yapıldı. Şimdi deniz ürünleriyle ilgileneceğim. Eminim Jess böyle bir makarnayı sevecektir. Büyük taze karidesleri alıyorum, temizliyorum ve tereyağında kızartıyorum. Son dokunuş ve hazır. Bellissimo. Bu da ne böyle? Makarnadaki en lezzetli şey peynirdir. Ne yapıyorsun Ted? Makarnayı çıkarmaya çalışıyorum, yapıştılar. Lanet olsun. İşe yaramıyor. Pekala, bu işi bırakmanın zamanı geldi. Başka bir seçenek bulmam gerekecek. Buldum. Sakız alabilirim. Bunun tatlı makarna olduğunu hayal edelim. Marmelat ve çikolata sosuyla süsleyeceğim. Süper, bunu kendim de isterdim. İlginçmiş, aferin Ted. Bakalım burada ne varmış? Aa, karides. Bunu denemek isterim. İştah açıcı görünüyor. Gerçekten yemek istediğimde işe yarar. Ama takviyeye ihtiyacım yok. Başka bir şey deneyelim. Sanırım burada çok fazla peynir var. Bunu severim. Ama makarna birbirine yapıştı. Ama bunun avantajları da var. Her şeyi hemen ağzıma koyabilirim. Bakalım. Sadece bir yemek kaldı. Çok ilginç bir şey. Çok sıra dışı, hiç makarnaya benzemiyor. Vay be, bu bir sakız. Süper. Bu nefis yemeği sabahtan akşama kadar yemeye hazırım. İnanılmaz bir tat, kazanan belli.
Başardım. Bu işi sevmeye başladım.
Biraz sabırlı ol Ted. Bir sonraki yemek zaten resimde.
Sosisli sandviç mi? Bu çok kolay. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sosislerin kızartılması mı gerekiyor?
Ted, seni aptal, çiğ sosis yiyemezsin.
Görünüşe göre ben de bu kurallara göre oynamak zorunda kalacağım. Sakıncası yoksa yağ alacağım. Bu şey neden burada ya anlamıyorum. Ona ihtiyacım yok. Sadece tüm yağı tavaya dökül ve hazır. Şimdi altını açalım.
Korkarım bundan iyi bir şey çıkmayacak.
Pekala, yağ ısındı. Kızartmanın zamanı geldi.
Hayır.
Nedenmiş o? Oo, sanırım anladım. Neden daha önce söylemediniz?
Bir şey yap yoksa hepimiz yanarız.
Tamam tamam, tavadan kurtuldum. Bu gerçek bir ölüm makinesi. Ee, neden büyük anne? Bir dahaki sefere bir şey yapmadan önce sorarsın. Ah, ne koku. Mükemmel. Bu sosisi doğrudan çöreğin içine gönderelim. Hardal ekleyelim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ted, yine neler oluyor? Sosisimi gaz brülörüyle kızartmaya karar verdim. Harika bir iş çıkarıyorum değil mi? Şu çıtır çıtır kabuğa bakın. Harika.
Yine mi bu saçmalık? Mutfağa girmenize kim izin verdi? Aklım almıyor. Unutmayın, burada her şeyi kendiniz yapmalısınız. Hazır ürünler alamazsınız. Önce hamuru yapacağız. Un, yumurta ve süt. Ne kadar iyi karıştığına bakın. Süper, tama gereken. Şimdi peyniri ve sosisi alıp şişelere diziyoruz. Mükemmel. Şimdiden beğendim. Küçük bir tencereye yağ döküyorum. İçinde sosisli sandviçlerimi kızartacağım. Çok az şey kaldı. Sosisleri ve peyniri hamurun içine daldırıp çipslere daldırıyorum. Onlar sayesinde çıtır çıtır olacak. Yağ indiriyorum ve sosisli sandviçin kızarmasını bekliyorum. Hazır, bakın ve kıskanın. Son olarak sosları ekleyeceğim. Ketçap ve hardal.
E, mükemmel oldu Kate, sen gerçek bir ustasın. Dikkatimizi dağıtmayalım, daha bitirmedim. Sulu olması için daha fazla sos dökmeliyiz. Tamamen farklı bir konu.
Üzgünüm ama bana öyle gelmiyor. Ben seçeceğim. Bu sefer ne olacak? Anneciğim, garip bir karışım. İğrenç görünüyor. Ama bu oldukça iyi. Bakalım tadı nasıl? Tamam ama çok fazla hamur ve az dolgu var. Geriye üçüncü bir seçenek kaldı. Güzel kokuyor. Buna bayıldım. İnanılmaz. Denediğim en iyi şey bu. Tebrikler. Yaşasın, Jess yemeğimi sevdi. Ben kazandım.
Neden bu kadar çok sebzeye ve meyveye ihtiyacımız var anlamıyorum.
Çok basit Ted. Kokteyl hazırlayacaksınız. Hadi masada bunun için bir sürü yiyecek var. Eminim yine en iyisi olacağım.
Bunu göreceğiz. Bir keresinde kazanmıştım. Başarıyı tekrarlamanın zamanı geldi. Buradaki tüm tatlılara ihtiyacım var. Jess onlara karşı koyamaz. Çikolatalar, marmelatlar, şekerler, bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Tüm gazozları ekleyeceğim ve gerçek bir tatlı bomba olacak.
Tamam, düğme nerede? Hepsini iyice karıştırmanın zamanı geldi. Hadi bakalım.
Bu kadar tatlı yemenin güvenli olduğundan emin değilim. Başka bir yoldan gideceğim ve gerçekten yararlı bir şey yapacağım. Sebzeler ve bir soğan. İnanılmaz güzel. Vay canına, salatalık çıtır çıtır. Domatesleri neredeyse unutuyordum. Her şeyi iyice karıştırıcıya sıkıştıracağım. Ve sonunda biraz yeşillik ekleyeceğim. Bu kokteylden bir yudum ve Jess neşelenecek. Göreceksiniz. Bu ona bayağı güç verecek.
Ne iğrenç bir şey.
No.
Böyle bir içeceğin tadını hayal etmekten korkuyorum. Jess'e açacağım ve onun için lezzetli bir şey yapacağım. Bir karpuz alacağım. Her şeyin temeli olacak. Üstünü kesiyorum ve blender'e alıyorum. Ne kadar güçlü, süper. Şimdi içini hazırlayacağım. Onun için diğer lezzetli meyvelere ihtiyacım olacak. Biraz kaldı. Hindistan cevizi sütüne ihtiyacım var. İşte böyle harika. Pipeti koyacağım. Deneyebiliriz. Nasıl ama?
Jess, her şey hazır. Kokteyllerimi bana verin. Vay canına, ne kadar farklılar. Hiç birbirine benzemiyorlar. Acaba burada ne var? Pek iyi görünmüyor. Ay, bu çok tatlı. Sevmedim. Ve bu sıvı şey beni tamamen korkutuyor. Sağlıksız bir rengi var. Hayır, bu kadar yeter. Neredeyse kusuyordum. Son kokteyl özellikle diğerlerinin yanında çok güzel görünüyor. Ona daha yakından bakacağım. Vay be, ismim yazıyor. Çok iyi. Muhteşem. Bu içeceğin yazarı kazandı. Yine istiyorum.
<gasps> Yine ben. Harika.
Bunlar pasta için mi? Zeki olmamana rağmen Teddy, bu sefer her şey doğru. Pasta istiyorum.
Pasta yapması çok kolay.
Özellikle tarifini kullanacağım. Her şeyden önce bir krema hazırlamanız gerekir. Yumurtaları kırıyorum ve sadece beyazını bırakıyorum. Böyle sarısı olmadan kolayca köpüklü olacak. Şimdi şeker ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Pekala, dediğim gibi yumurtanın beyazı karıştı. Kremim tamamen hazır. Ve onu keklere mükemmel sürebilirim. Biraz eğri çıktı ama bu çok tatlı.
Daha fazla pasta süsü ekleyeceğim. Üzerinden böyle. Ve sonuncusu tazecik çilekler. Burası tam onun için. Vay canına, büyük anne fena değil. Bu senin için değil Ted. Tamam tamam. Burnumu işine sokmayacağım. Pastayı bitirsem iyi olur. Marmelat ayıları ve çikolatalı sos. Bu kombinasyon başlangıçta kazanmama yardımcı oldu. Şimdi de yardımcı olacak. Dolguyu başka bir kekle kapatacağım ve sonra meyveli sosla kaplayacağım. Bence harika olacak ve son dokunuş parlak şekerler. Aferin oğlum. Kate ne yapıyor peki? Her zamanki gibi anlaşılmayan bir şey.
Yerinizde olsam böyle gülmezdim. Hazır tatlımı gördüğünüzde ne söyleyeceğinizi görelim. Önce karameli pişirmem gerekiyor. Şimdi size şekerleme hilesini göstereceğim. Söz veriyorum şaşıracaksınız. Suyla doldurulmuş balonu hazır karamelle doldurup soğumasına izin vereceğim. Şimdi keseceğim ve işte tatlımın yenilebilir bir kasesi var. Buna ne dersiniz? Artık komik değil değil mi? Buraya bisküvi kekleri ve krem şanti koyacağım. Sadeliğe rağmen çok lezzetli olacak. Denemek için kendimi zar zor tutuyorum. Renk için çilekli sos ve pasta süsü ekleyeceğim. Hepsi bu. Bitti.
Vay canına. Bu gerçekten harika. Bakalım kim kazanacak. Ne kadar çok pasta var. Gözlerim dağılıyor. En başından bunu hayal ettim. İlk önce bu olsun. Küçük olanı. O çok tatlı. Bu mükemmel resmen. Acaba büyük bir pasta küçüğü geçecek mi? Bu arada bana bir şey hatırlatıyor. Aa, anladım. Bu büyük annenin tarzı. Sanırım çok büyük bir parça aldım ama buna değdi. Nefis. Pekala. Son pastaya başlayalım. O zaten beni bekliyor. Üzerindeki şekerler çok iyi. Vay canına, işe yaradı. Çok lezzetli. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Her pasta kendine göre iyi ama en çok büyük annemin pastasını sevdim.
Biliyordum. Teşekkürler kuzum. Tebrikler.